Gerçekten tebrik ediyorum.
Çok sağ olun. Vallahi çok.
Hepimizi şaşırttın.
Ben de inanamadım çünkü geçen haftalarda bu geçen sezon geldiğimde yani o halimi hatırlıyorum. Şimdi final gününde bu elbise Gülşah Hanım hep der kırmızı elbise. İnanılmaz mutluyum. Yani çok gelişme kat ettiğimin farkındayım. Çok teşekkür ederim. Benim için çok apayrı bir şey. All Star'ın ilk günü, ya ilk haftası, ilk kolyesi bu çok çok değerli çünkü en iyiler burada.
Çok.
Çok mutluyum.
Kesinlikle.
Tebrik ediyoruz.
Tebrikler tekrar.
Alkışlarla seni yerine alıyoruz.
İnanılmaz mutluyum. Zaten anlaşıldı her halimden de All Star bu en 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 iyilerin yarışması. Burada ilk hafta kolyeyi almak hepsine çok güzel cevap oldu. Hep şovlarınla buradaydın diyordular. Artık hiç kimse ağzını açamayacak. Şov yapmamış halim buydu. Bir de siz şov yapan halimi düşünün.
Bir benim heyecanını çok makul buluyorum. Çünkü tatmadığı bir ilk oldu. Doğal olarak böyle büyük tepkiler verebilir. Ben ilk geldiğimde böyle bir kolye aldığımda böyle büyük tepkiler vermemiştim. Çünkü kendimden çok emindim. Çünkü o kolyeyi alacağımı biliyordum. Ama dediğim gibi ilk defa bir duygu tattığı için böyle büyük sevinmesi çok normal. Tebrik ederim.
Bir ben kolyeyi kazandı, hak etti de kazandı. Çünkü Özde çok hazır kombin yapmaya alışmış. Çünkü çok risksiz kombinlere girmeye alışmış. Ama biz buna dur demeye geldik zaten. İlk günden beri de aynı şeyi söylüyorum. Hak ettiğinle al, hak ettiğinle kazan. Ama bir ben çalıştı, çabaladı, riskli bir kombin yaptı. Kadife bir, beğenilmemek. İki, ama bunların hepsini düzgünce yapıp kolyesini aldı. Hak edene hakkını veririm. Bir beni sevmesem de hak etti.
Ve arkadaşlar bir duyurum var. Şimdi sırada ne var?
Pota. Pota. Pota.
Pota. Doya Doya Moda All Star'da şöyle bir şey yapmaya karar verdik. Sezon sonunda toplam puanınızla değerlendirileceksiniz. Bugün eleme yapmıyoruz. Ama bu eleme yapmayacağımız anlamına gelmiyor. Yani şunu söylüyorum. Nasılsa eleme yok. Ben buradayım. Rahatlığına girmeyin. Çünkü gördüğünüz gibi seyircilerimize anonslarım var. Her an buraya All Star'ın içine yakışır bir yarışmacı alınabilir. Eğer içinizden herhangi bir yarışmacımız o iddianın karşılığını veremezse, formdan düşerse elenecek. Ama bugün elememiz yok. Toplam puanlarınız üzerinden sezon sonuna kadar kalabilenler değerlendirilecekler ve öyle birincilik sahibi olacaklar diyoruz. İlk haftamızı tamamladık. İlk haftamızı tamamladık. Bir bencim seni çok tebrik ediyorum. Gerçekten hak ettin, çok iyiydin. Ve efendim pazartesi günü yine karşınızda aynı saatte olmak üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.